Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bizleri ahsen-i takvim üzere yaratan, sayısız nimetlerle donatan ve Kur'an-ı Kerim'i bir şifa kaynağı olarak bizlere gönderen Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den bu yana hakkın, hakikatin öncüsü bütün peygamberlere ve bilhassa doğumunun seneyi devriyesini yeni andığımız, yeni kutladığımız ve insanlığa getirdiği değerlerle yeryüzünü aydınlatan, karanlıklardan aydınlığa çıkaran, elindeki Kur'an'la bunu yapan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Evet, Allah'ın eşsiz sanatının seçkin bir eseridir insan. Bunu her vesileyle söylüyoruz. Kendisine bahşedilen akıl, bilgi, duygu ve düşünce gibi özellikler sayesinde insan diğer varlıklara üstün kılınmış mükerrem, mükellef bir varlıktır. Hem mükerrem hem mükellef. Yani eşrefi mahlukat diyoruz insana. İnsanı en güzel şekilde yaratan, ahseni takvim üzere yaratan Yüce Allah, insan hayatını, onurunu ve maddi manevi sağlığını da dokunulmaz kılmıştır. Biliyoruz ki İslam ahlakını ve ahkamını oluşturan bütün hüküm ve prensiplerin temel hedefi zarurati hamse veya makasıdı diniye diye ifade ettiğimiz canı, aklı, malı, nesli ve dini korumaktır. En küçük ilmihal kitaplarında bile zarurati hamse başlığı altında bu beş şeyin dokunulmaz olduğunu görürsünüz. Buna bazen makasıdı diniye de, dinin maksadı da, maksatları da denilebilir. Dolayısıyla Allah'ın insandan istediği en temel görevin fıtri özelliklerini muhafaza ederek yaratılışına uygun, onurlu ve erdemli bir hayat yaşaması olduğu izahtan varestedir, apaçıktır.
Tabii yaşamak tek düze ve statik bir olgu değil. Bilakis bir takım dahili ve harici etkenler sebebiyle inişli çıkışlı bir yoldur yaşamak. Dünya hayatı insan için aynı zamanda bir emanettir. Tabii bir emanet olduğu kadar o emaneti korumak için de imtihandır. Dolayısıyla dünyanın bir imtihan yeri olduğunu her vesileyle söylüyoruz. İlahi fermanı insanın iman ve irade mukavemetinin çeşitli sıkıntılar, afetler, musibetler ve hastalıklarla test edildiğini, yani bu ayetlerdeki o ilahi fermanın nasıl test edildiğini gösteriyor. Nitekim Allah'ın en seçkin kulları olan peygamberler dahi çeşitli imtihanlara maruz kalmışlardır. Bu bakımdan Hazreti Eyyub'un ağır hastalıklar karşısındaki sabır, metanet ve tevekkülü müminler için çok önemli ve anlamlı dersler içermektedir ve önemli bir örnektir. Değerli Hazirun, bizleri dijital ortamlarda dinleyen kıymetli kardeşlerim, dinimiz İslam bizlerden hastalıklar ve musibetler gelmeden sağlığın kıymetini bilmemizi ve sağlıklı bir hayat için gereken tedbirleri almamızı içermektedir. İslam'ın gerek biyolojik ve psikolojik, gerekse ferdi ve toplumsal sağlığı koruma konusunda öngördüğü tedbirlerin başında önleme ve caydırma, yani koruyucu hekimlik prensibi yer almaktadır. Bunun içindir ki ibadetten ticarete, ziraattan çevreye ve evlilikten sosyal hayata kadar her alanda emirler, yasaklar, helaller ve haramlar esasında insanın fıtratına uygun bir hayatı yaşamasını temin etmek içindir. Yani İslam'ın ortaya koyduğu bütün kural ve prensiplerin odağında insanın hem bedenen hem de ruhen sağlıklı ve huzurlu bir şekilde yaşamasını temin etme, sağlama gayesi, hedefi yatmaktadır. Şüphesiz bu konuda en önemli prensip İslam'ın ilk emirlerinden birisi olan temizliktir. Kur'an-ı Kerim'in bu şekilde ilk inen ayetlerinde ilimden, irfandan, bilgiden, kalemden ve hemen ardından temizlikten bahsetmiş olması bu medeniyetin en önemli kazanımlarıdır ve bu medeniyetin ayaklarının nereye bastığını en güzel bir şekilde göstermektedir.
İslam ruh, akıl, niyet, beden, elbise ve çevre temizliğine büyük önem vermiş. Hatta hem maddi hem de manevi temizliği başta namaz olmak üzere birçok ibadetin ön şartı olarak saymıştır. İnsan sağlığı konusunda bir diğer önemli etken de gıdadır. Gıda meselesi İslam'ın helaller ve haramlar bağlamında ayrıntılı bir şekilde üzerinde durduğu bir alandır. Burada dikkat çeken en önemli husus ise yiyeceğin helal ve temiz olmasıdır. Yüce Rabbimiz şu ayeti kerimesi ile bunu bütün insanlığa hatırlatıyor, emrediyor. Allah'ın hatırlatması emirdir. Ey insanlar! Yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Şeytanın izinden yürümeyin. Pislik deyince şeytan akla gelir ya da şeytan deyince pislik akla gelir. Dolayısıyla şeytan bazen böyle zararlı, pis şeyleri size telkin edebilir. Ona uymayın diyor Allahu Teala. Ayrıca İslam insanın ruh ve beden sağlığını tehdit eden her türlü zararlı maddeyi necis kabul etmiş ve insanları bunları kullanmaktan men etmiştir. İnsanın ruhi ve bedeni tabiatına olumsuz etki yapacağından helal ve temiz olmayan gıdalarla beslenmek yasaklanmıştır. Dolayısıyla bütün bu yasaklar Allah'ın kullarına karşı sonsuz merhametinin bir tecellisi olarak görülmelidir, görülmektedir. Bu konuda üzerinde önemli durulması gereken bir diğer prensip de beslenmede ölçülü olmaktır. İslam her alanda olduğu gibi yeme içme konusunda da aşırılıkları yasaklamıştır. Kur'an-ı Kerim'de وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِف۪ينَ. Yani yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah israf edenleri innehu la yuhibbul musrifin, o israf edenleri sevmez buyuruyor Rabbimiz. Bir taraftan bu ayet ile bir taraftan savurganlığı yasaklarken diğer taraftan da yeme ve içme konusunda müminleri ölçülü olmaya davet ediyor Rabbimiz. Maalesef İslam'ın bu evrensel prensibinin göz ardı edildiği günümüz dünyasında aşırı ve düzensiz beslenmenin bir sonucu olarak yaygınlaşan obezite insan toplum sağlığını tehdit etmektedir. Diğer yandan imkansızlıklar içerisinde en temel besin maddelerinden bile mahrum kalmış milyonlarca insanın varlığı da tam anlamıyla bir trajedidir. İslam bireysel sağlığın yanı sıra toplum ve nesil sağlığına da özel bir önem vermektedir. Bu doğrultuda Allah Zinaya yaklaşmayın. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَ وَسَاءَ سَب۪يلًا buyurmaktadır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur buyurmaktadır. İsra suresinin 32. ayeti kerimesinde. İşte bu ayeti kerimesiyle bir taraftan insan sağlığını korurken diğer yandan da aileyi, toplumu ve nesli ifsat edecek bir tehlikenin bertaraf edilmesini istemiştir. Ayrıca beden sağlığının ruh sağlığıyla ciddi bir ilişkisi olduğu da unutulmamalıdır. Bu sebeple ruh sağlığını tehdit eden ve toplumsal barışa zarar veren yalan, iftira, gıybet, alay, dedikodu, haset, fitne, kibir, nifak, riya ve benzeri olumsuz tavır ve davranışlar da İslam'da haram kılmıştır. Bunların her birisi bir hastalık çeşididir. Beden sağlığının ruh sağlığıyla ciddi bir ilişkisi olduğunu unutmayalım demiş idim. Bu sebeple ruh sağlığını tehdit eden biraz önce saymış olduğum o hastalık çeşitlerinden de behemehal insanımızı, neslimizi, gençlerimizi uzaklaştırmamız lazım. Ruh sağlığının sürdürülebilir olması ise güçlü bir iman, tevekkül, zikir, sabır ve dua ile ilişkilendirilmiştir. Zira güçlü bir inanç insanın hastalık ve musibetlerle daha kolay baş etmesinde çok önemli bir avantaj sunmaktadır. Bu imtihanlarla ilgili o çeşitli örnekleri verince Rabbimiz sonunda vebeşşiri sabirin buyuruyor. Yani sabredenleri müjdele diyor. Sabırsız olmaz. Hastalığın her çeşidine karşı sabırlı olmamız gerekiyor. Gerek maddi hastalıklar olsun, gerekse manevi hastalıklar olsun. Bu çerçevede Rabbimizin Estaizu ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin buyurması, özellikle Kur'an-ı Kerim'den bahsederken Kur'an'ın müminler için bir şifa ve rahmet olduğunu emretmesi, söylemesi, bildirmesi hakikaten çok önemli. Bunun önemli bir husus olduğunu ifade etmesi, Yüce Kitabımızın ruh ve beden, fert ve toplum sağlığını korumaya yönelik ortaya koyduğu hayat prensipleri sebebiyledir. Yeri gelmişken dikkatlerinize sunmak isterim ki bulaşıcı hastalıklar konusundaki İslam'ın yaklaşımı koruyucu hekimlik, hıfzus sıhha bağlamında insanlık için yol gösterici bir rehberdir. Biraz önce Sayın Rektörümüzdü galiba, bir yerde salgın hastalık çıktığını duyarsanız oraya girmeyin. Bulunduğunuz yerde salgın hastalık varsa oradan çıkmayınız, ayrılmayınız. Hadisi şerifi çağların ilacıdır. Çağların ilacı. Bir diğer hadis-i şerifte bulaşıcı hastalık taşıyanın sağlam olanlarla aynı ortamda bulunmasını engelleyiniz. Bu da yine ilaç. Şu anda kullandığımız ilaç bu ilaçlar. Hazreti Ömer'in hayatından da bazı tedbirleri görüyoruz. Halifeliği döneminde Suriye'ye gitmek üzere yola çıkan Hazreti Ömer'in bölgede veba salgını olduğu haberini alıp geri dönünce kendisine Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun ey Ömer dediklerinde Allah'ın kaderinden yine onun kaderine sığındığını söylüyor Hazreti Ömer. Bu da gerçekten önemli bir tedbir ve cevap. Yani Hazreti Ömer'in vermiş olduğu bu cevap çok manidar. Bu durum onun dinin ruhunu ve Hazreti Peygamber'in sünnetini ne kadar güzel idrak ettiğini gösteriyor Hazreti Ömer'in. İnsan maruz kaldığı hastalıkları ve musibetleri ister ilahi imtihanın bir parçası olarak görsün, isterse beşeri ihmal ve istismarın bir yansıması olarak değerlendirsin. Her halükarda sebeplere sarılarak elinden gelenin en iyisini yapmakla, tedbir almakla yükümlüdür. Bu bağlamda İslam'ın hayat veren ilkelerine gönül vermiş Müslümanların bu ilkeleri başta kendi hayatlarına taşıma ve bütün insanlıkla buluşturma sorumluluğunun altını kalın çizgilerle yeniden çizmek istiyorum. Gelinen noktada küresel salgınlar, afetler, felaketler ve bunalımların yanı sıra yine gıda güvenliği ve iklim sorunları gibi devasa sıkıntılarla karşı karşıya olan insanlık artık kendisiyle yüzleşmek zorundadır. Bu bağlamda fıtratıyla yeniden buluşmak için Kur'an ve sünnetin rehberliğinde yüce yaratıcımızın vaz ve beyan ettiği ölçülere riayet etmekten başka bir yol da bulunmamaktadır. Sözlerimi burada noktalarken 4. Uluslararası Ahmed-i Hânî Sempozyumu'nun sağlık ve sorumluluklarımız hususunda bireysel, toplumsal ve küresel bir farkındalığa zemin oluşturulmasını, sunulacak tebliğ ve müzakerelerin istifadeye medar olmasını temenni ediyorum ve bu vesileyle ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı içerisinde bulunduğumuz bu salgından ve her türlü kötülükten, her türlü felaketten, yaşadığımız ve insanlığın yaşadığı afetlerden kurtarmasını, Yüce Rabbimizden niyaz ediyor. Bu salgın hastalık sebebiyle hayatını kaybeden, vefat eden kardeşlerime rahmet diliyorum. Ben tekrar bu sempozyumumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Buradan güzel Ağrımıza, Hazreti Nuh'un şehrine, İbrahim Çeçen Üniversitemize, Sayın Belediye Başkanımıza ve onun şahsında bütün belediye çalışanlarımıza, tüm Ağrılı kardeşlerimize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Tekrar hepinize başarılar diliyorum.